Sevgili dostlar, kesin yargı sorularımıza devam ediyoruz. Yine bir başka testimizle birlikteyiz. Hadi gelin birinci sorudan itibaren testlerimizi çözmeye başlayalım. Aynı içeriğe sahip iki üründen ambalajı daha çekici olan daha fazla satılmaktadır. Öyleyse neymiş arkadaşlar? Ürünün dış görüntüsü satışta önemli bir etkiye sahipmiş, tıpkı C seçeneğinin bize söylediği gibi. Neden? Çünkü ambalaj nedir arkadaşlar? Ambalaj, ambalaj bir ürünün dış görünüşüdür değil mi? Satışa etkili miymiş? Evet, cevabımız Ceyhan. Bir de cevabı Edirne olan ikinci soruyla karşınızdayız. Kontrollü oyunuyla beraberliği koruyarak şampiyonluğa ulaşmış arkadaşlar. Kontrollü oynayarak, beraberliği koruyarak şampiyonluğa ulaşmış. O halde şampiyon olan tarafa mağlubiyet haricinde her skor yarıyordu diyebilir miyiz arkadaşlar? Demek ki bu bir şampiyonluk maçı. Ancak son maç takımlardan bir tanesi beraberliği koruduğu zaman şampiyon oluyormuş. Onun için risk almadılar. Çünkü eğer mağlup olsalardı ne olurdu arkadaşlar? Şampiyon olamazdı. Başka bir takım şampiyon olurdu. Onlara bir puan yetiyormuş arkadaşlar, değil mi? Mağlubiyet haricinde her skor yarıyormuş. Kazansalar da şampiyon olacaklar, berabere kalsalar da. Onlar ne yapmışlar? Risk almak yerine kontrollü oynamışlar ve berabere kalmışlar ki şampiyon olabilmişler. Cevap Edirne. Üçüncü soruya bakalım. Organik kökenli yanıcı bir madde olan doğal gaz, petrolün gaz haline dönüşmüş şeklidir ve petrol rezervlerinin çevresinden çıkarılır deniyor arkadaşlar. C seçeneği ne diyor bize? Petrol olmayan yerlerde doğal gaz bulunmamaktadır diyor arkadaşlar. Evet doğru, çünkü neden? Doğal gaz arkadaşlar petrol rezervlerinin çevresinden çıkarılıyormuş. Petrol olmayan bir yerde doğal gaz o halde olmaz değil mi arkadaşlar? Çünkü o petrolün gaz haline dönüşmüş şekliymiş. Eğer bir yerde petrol rezervi varsa işte oradan biz doğal gaz çıkaracakmışız. Ya da ekipler doğal gazı oradan çıkaracakmış. Petrol yoksa doğal gaz da yok. Dördüncü sorumuz Everest ile ilgili arkadaşlar. Tırmanmada son yıllarda Everest'te gerçekleşen pek çok ölüm tecrübesizliğin tehlikeli oranlarda olmasıyla bağdaştırılıyormuş arkadaşlar. Yani ne oluyormuş? Ee, tecrübesiz insanlar Everest'e çıkmak isteyince maalesef ki e, kurtarılamıyormuş. Dolayısıyla arkadaşlar Edirne doğru cevap. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim bir durum söz konusu. Ne demiştik? Bu cümlede, verilen cümlede kesin yargı sorularında eş anlam, yakın anlam, anlam paralelliği gibi durumları biz cümlelerde arayacağız. Bunlar bize sorunun çözümünde büyük ipucu olacak arkadaşlar.
Tecrübe ne demektir? Bunun eş anlamlısı nedir? Ben size göstereyim. Deneyimdir. Tecrübesizlik deneyimsizliktir. Yaşanan ölümler tecrübesizlikten kaynaklanıyorsa o zaman deneyimsizlikten kaynaklanıyordur arkadaşlar, değil mi? Bir eş anlam bu soruyu çözmemize yetiyor da artıyor. Cevap Edirne. Gelin şimdi de beşinci soruya bakalım. Ünlü bir yazar varmış. Bu yazar üç yüzden fazla eseriyle edebiyat dünyamızın en üretken sanatçısı olmuş arkadaşlar. Nedir üç yüz eser arkadaşlar? Değil mi? Böyle bir şey var mı? Ama birisi de bunu yapmış herhalde. D seçeneğine bakalım. Diyor ki edebiyatımızda onun kadar eser olan başka sanatçımız yoktur. Ve öyle zaten en üretken insan buysa o halde yoktur arkadaşlar, başka bir sanatçı var mıdır? Nasıl çözdük bu soruyu? En ifadesine dikkat ederek. Ne demiştik? En, ileri, en çok, daha, kesin, gibi, tam, bütün, hep, herkes, kimi, bazı, bu ifadeler bize bu soruları çözdürecek arkadaşlar. Mutlaka dikkat ediyoruz. Altıncı sorudaki cümle diyor ki arkadaşlar, bilinenin aksine, yakın zamana kadar bilinenin aksine, yani bir durumun e, artık yeni ulaşılan bulgularla şimdiye dek yaygın kanının dışında bir hal aldığı ifade ediliyor. Bu neymiş? Akdeniz havzasındaki deniz yüksel, yükselmesinin e, artık ne olduğu biliniyormuş. Dünyanın geri kalanından daha yavaş e, seyrettiği düşüncesi çürütülmüş arkadaşlar. Bu artık doğru değilmiş, yanlışmış. Daha önce böyle bilinse de şimdi bunun böyle olmadığı ortaya çıkmış. Tam olarak Edirne bize bunu söylüyor. Deniz seviyesi yükselmesinin Akdeniz havzasında daha yavaş olduğu düşüncesi yanlıştır diyor arkadaşlar, değil mi? Bu düşünce varmış ama artık yakın zamanda e, bunun tersi ispatlanmış. Yedinci sorunun cevabı neden Ceyhan biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü olimpiyat oyunları ülkemizde olduğu gibi diğer ülkelerde de zevkle izlenen bir etkinlik cümlesinde olimpiyat oyunlarının tüm dünyada ilgi gördüğü ortaya çıkıyor. Hem ülkemizde hem de diğer ülkelerde de arkadaşlar. Çünkü zevkle izleniyormuş. Kolay değil mi? Sekizinci sorunun anlatmaya çalıştığı şu. Milattan önce iki bin beş yüz yıllarında Çin'de yere dikilmiş iki mızrak arasından bir topu tekmelemek suretiyle geçirmeye çalışarak talim yapıldığı bilinmekteymiş arkadaşlar. Ne yapmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Sanki futbolu mu bulmuşlar değil mi? Bir kale direği yapmışlar. Ta milattan önce iki bin beş yüz yılında.
Şimdi futbol ilk olarak Çin'de mi ortaya çıkmış? Bunu emin olarak, emin miyiz bundan? Bilmiyoruz. Belki milattan önce üç binde Hindistan'da buna benzer bir durum vardır ama bunu bulamamışızdır değil mi? Tarih bunu yazmamıştır. O zaman A değil. B'ye bakalım. Futbol yeni bulunmuş bir oyun değildir. Hmm, evet arkadaşlar, futbol yeni bulunmuş bir oyun olmaz bu durumda. Çünkü milattan önce iki bin beş yüz yılından bahsediyoruz. Ta o zaman Çin'de biliniyormuş. Futbolun evrensel kuralları zaman içinde mi oluşmuştur? Bunu da bilmiyoruz arkadaşlar. Çinler futbolda ileri bir millet midir? Değil. Çinler gayet e, futbol konusunda vasat bir ülke değil mi? Bunu bu cümleden çıkaramayız. Önemli olan zaten onların ne olduğu değil. Çin e, futbolda çok ileri bile olsa bizim neydi çerçevemiz? Bu cümleyle sınırlıydı. Bunun dışına çıkmayacaktık. Bilgide ve yorumda çıkmayacaktık. Edirne'ye bakalım. Futbolun kuralları Çinliler tarafından mı konulmuş? Yine aynı şekilde bu cümleden çıkarabileceğimiz bir yargı değil arkadaşlar. E, milattan önce iki bin beş yüz yılında Çinlilere ait bir futbol düzeneğinin bulunmuş olması, futbol onların keşfettiği ve kurallarının onların tarafından konduğu anlamına gelmez. Ama B'yi bu biliyoruz çünkü çok eski tarihlerde futbol ya da buna benzer bir oyun oynanıyormuş arkadaşlar. Dokuzuncu soruya baktığımız zaman bir şairin, ölümsüz bir şairin ele aldığı konunun aslında defalarca, yüzyıllardır işlenmiş bir konu olduğundan bahsediliyor. O halde şair kalıcı olan konu değildir arkadaşlar. Nedir? O konuyu ele alma tarzıdır değil mi? Arkadaşlar onuncu soruya baktığımız zaman cevabımızın Adana olduğunu görüyoruz. Neden biliyor musunuz? Doctor Who dizisi aynı şekilde kalmamış deniyor. Yani bakalım cümleye. Cümle bize şunu söylüyor. Yeni versiyonuyla izleniyormuş değil mi? Çok eski bir diziymiş bu. altmış üç senesinden beri yayınlanıyormuş. iki bin beşte ise ne olmuş? Yeni versiyonu çıkmış arkadaşlar ve hala aynı ilgiyle izlenmeye devam ediliyormuş. Ancak değişikliğe uğramış. Bir kitap çıkarmışlar arkadaşlar. Einstein'a karşı yüz yazar diye. Einstein'a sormuşlar. Ne diyorsunuz? Sizin fikirleriniz karşısında yüz kişi bir araya gelmiş ve bir kitap çıkarmış. Yorumunuz ne olur demişler. O da demiş ki eğer bu insanlar haklı olsaydı herhalde yüzü bir araya gelmezdi. Bir tanesi bile yeterdi hakkımda bana karşı kitap çıkarmak üzere demiş arkadaşlar. Edirne bize tam olarak bu mesajı iletiyor.
on ikinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, Türkiye'nin O E C D ülkeleri arasındaki mutluluk ve yaşam kalitesi bakımından sıralamasına yer verilmiş. Burada otuz beş ülke varken Türkiye ne yazık ki otuz dördüncü olmuş arkadaşlar. Bu durumda neyi biz kesin olarak çıkarabiliriz? D seçeneğini. Türkiye'deki mutlu insan sayısı bakımından pek çok ülkenin gerisindedir arkadaşlar, değil mi? otuz beş ülke varsa ve Türkiye ne yazık ki otuz dördüncü sırada yer almışsa, o halde bu Türkiye'deki insanların mutluluk indeksinde pek çok ülkenin gerisinde kaldığını kesin bir şekilde gösterir.